Rüyada köz görmek, içsel güç, yaşam enerjisi ve ruhsal direncin simgesidir. Köz, ateşin sönmemiş hali olarak, kişinin hayatta karşılaştığı zorluklar karşısında hala ayakta durduğunu ve içindeki gücün canlı olduğunu gösterir. Aynı zamanda tutku ve motivasyonun devam ettiğinin işaretidir. Kişinin bilinçaltındaki güçlü duyguları, kararlılığı ve mücadele azmini temsil eder. Kişi, zor zamanlarda pes etmeyip, mücadele etmeye devam ettiğini fark eder. Bu rüya, kişinin içsel motivasyonunun yüksek olduğuna işaret eder. Gelecekte kişinin yaşamındaki zorluklara rağmen başarıya ulaşacağına, enerjisinin ve kararlılığının artacağına işaret eder. Kişi, hedeflerine ulaşmak için gereken güce sahip olacak ve önündeki engelleri aşacaktır. Geçmişte yaşanan zorlukların ve sıkıntıların kişiyi güçlendirdiği, mücadeleci ruhunu pekiştirdiği anımsanır. Bu rüya, kişinin geçmiş deneyimlerinden aldığı derslerle daha güçlü hale geldiğini gösterir. Kişinin yaşam enerjisinin sönmediğini, içsel gücünü koruduğunu ve geçmişten aldığı deneyimle geleceğe umutla ve kararlılıkla baktığını simgeler.